Herkese merhaba, KirpiTalks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit, karşımda Yağız'la birlikte Trendyol Süper Lig'in on sekizinci maç haftasını konuşacağız. Hoş geldin Yağız.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Müthiş keyifler.
<laughs> Ee, ben de iyiyim.
Çıtır.
Sorduğun için, sorduğun için teşekkür ederim.
Keyifler çok çıtır. Senin de bildiğim için şimdi şey yap.
Ha, şaka yapıyorum. Ee, video başlamadan önce ufak bir hatırlatmamızı yapalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmazsanız çok seviniriz. Ee, her türlü destek bizim için şu an e, çok önemli. Özellikle beğenilerinizi atarsanız hemen videonun başında daha da mutlu oluruz. Ee, unutmazsanız seviniriz diyelim. Futbol konuşacağız. Bayağıdır e, futbol konuşmuyorduk. Sadece
Bayağıdır konuşmuyorduk. Vallahi özlemişiz ya. Böyle olacaksa her hafta özle- özleriz abi.
yani video çekme özelinde sadece bir ara N B A'ye odaklanmıştık. En azından yeni bir farklılık olacak kanala.
Vallahi bir ya bir farklılık, bir değişiklik lazım.
<laughs> Aynen, bir değişiklik olacak.
Bıktık ya.
Evet.
İzleyicilerden öyle bir şey aldık, vibe alıyorduk bir ara.
Aynen.
Kanalı açıp bakıyorsun abi full N B A, N B A, N B A, N B A, N B A.
Aynen öyle ama artık biraz daha değişti. Futbolla geri dönüyoruz. Trendyol Süper Lig'le. Ee, bugün işte bu haftaki maçları konuşacağız. Ee, ve transfer gündemine bakacağız. Her üç, üç takım, üç büyüklerinde. Ve Avrupa maçlarına biraz konuşuruz. Diyelim ve e, Galatasaray'la başlayalım. Yani Galatasaray e, kötü bir oyunla. Gerçekten kötü bir oyunla. Yani e, kaybetmeyi hak ediyordu maçta. Yani zaten kaybediyordu da az kalsın. Yani son dakika pozisyon yani.
Abi o son, o son şut, o son şut.
Hani gerçekten son dakika pozisyonunda kaybedecekti.
Yani o son şutu Fenerbahçe maçında hangi şuta benzettim biliyor musun?
Direkten dönen top ama.
Alanya'nın direkten dönen şutuyla aynıydı abi.
Aynen öyle, aynıydı. Ya Galatasaray üzerinde de maçtaki tek pozisyonu, tek şeyi e, Kazımcan'ın e, uzun taç yeteneğiyle geldiği gol, attığı gol. Yani ilk isabetli şutu yetmiş beşte mi ne attı Galatasaray? Ya iç sahada böyle bir oyun, iç sahada böyle bir oyun Antep'e karşı.
Kendi evinde.
E, tamam senin de Osimhen'in yok da adamların da üç dört tane iyi eksiği yok. İyi oyuncusu yok, eksiği. E, hocaları yok şeyde.
Ya abi Galatasaray gibi bir takım tek Osimhen'se ya kapatılsın kulüp.
Ha, aynen yani eğer gerçekten hani sorun abi Osimhen'imiz yoksa abi bu takım Osimhen'siz iki kere şampiyon oldu yani hani.
Yani son oldu. Ya ve hani bu takıma Osimhen'i çıkardığında Mario Icardi koyuyorsun ki Icardi hala ligin en iyi üç santraforundan biri ya. Hatta bence Osimhen'den sonra ligin en iyi santraforu abi.
Yani o yüzden hani ben hala hani hem Galatasaraylar hem işte birkaç şey yani şey Osimhen yok abi Osimhen hani falan filan da abi yani bilmiyorum.
Ya bu takımın
Osimhen'siz de yönemem. Okan Buruk'a yazıyor bu süreç kesinlikle bence.
ya kesinlikle yani her
Ya şeye de katılıyorum bu arada. E, hani evet rotasyonuna ya abi bench'ten aldığı ilk adam Ahmet Kutucu ve Kazımcan Karataş olunca yani sen düşünüyorsun tabii hani bir şey ama abi
ya o orada da ben hani takımın e, işte abi bizim yedekte hiçbir oyuncumuz yok. Burada da yönetime suç atarım. Transfer biz e, Galatasaray iyi giderken de diyorduk bu takımın rotasyonda sıkıntısı var diye.
ama işte orada da şöyle deniyor.
E,
Okan Buruk istemiyor deniyor abi. Okan Buruk çok daha rotasyonlu oynamayı seviyor, seviliyor deniyor.
Ya
Ben anlamıyorum. Ya burada gerçek suçu kime atacağım bilmiyorum Galatasaray üzerinde.
ya Okan Buruk diyor ki ulan diyor
Ama bence Okan Buruk burada en büyük problem. En büyük suçlu.
Okan Buruk'un en büyük şeyi ne biliyor musun bak?
Kazandığında ben dar rotasyon kullanmayı seviyorum.
Aynen öyle.
Kaybettiğinde yedekten sokacak oyuncum yok.
Ya ben de hani anlamadım. Yani
Abi sürekli farklı konuşuyorsun sen de yani.
e, kötü bir e, günü. Yani Okan Buruk gerçekten iyi bir Ocak geçirmiyor ama Galatasaray genelde Ocakları genelde iyi geçirmez zaten. E, hep böyle transfer dönemlerinde bir takılır ki iyi oyuncular gelsin.
<laughs>
Bilerek mi yapıyorlar acaba diye düşünmüyor değilim. Yani hep bu dönemler bir takılıyor.
Ya aldık. Şu an bir aldıkları oyuncunun da bir disiplin problemleri çıktı. Ee, herkes sosyal medyada onunla dalga geçiyor şu an.
Yani Noah Lang, evet.
Adam gittiği her yerde bir problem yaşamış.
Ya ş- ya benim o, o transferde hani onaya geçelim. Maç zaten çok fazla konuşulacak bir şey olmadı. Yani Galatasaray'ın kötü bir gündü. Antep yani biraz daha becerikli olsa maçı kazanacaktı yani.
Ya son şut çok yakında ona atsan.
Yani son şutta aynen.
Ya bence bu arada Antep için beraberlik tamam çok iyi bir sonuç ama kazanabilirlerdi de.
Evet kazanabilirdi ama işte yani sonuç olarak Galatasaray deplasmanından puan alarak dönüyorsun. Yani lider e, olarak zaten.
Ya tabii canım.
E, Transferlere geçelim.
Orası apayrı bir konu.
Noah Lang'le anlaşıldığı konuşuluyor. E, kiralama bedeli ve opsiyonu da olacakmış ama opsiyonu zorunlu değilmiş.
Hı hı, opsiyonu zorunlu değil. E, kira e, maaşının da yüzde ellisini ödüyorlarmış.
otuz, mi- otuz milyonda ve
bir nokta dördünü ödüyorlar.
benim anlamadım ya uygun o konuda e, hani işte ama şimdi hani orada mesela Noah Lang'i buraya ilk on bir mi rotasyon mu alacak onu merak ediyorum.
O konuda uygun.
Şimdi Barış gerçekten şu an evet formsuz durumda ama bence Barış Galatasaray oyunu için çok önemli bir oyuncu. Hani onu çıkardığın zaman oyunca oyun iyice düşüyor.
Bence de çok
E, çünkü hani o direkt o baskıyı yapıyor, arka koşuları çok yapıyor.
Ve bir de şöyle de bir şey var.
Noah Lang benim öyle çok beğendiğim bir topçu değil, ne yalan söyleyeyim.
Benim de çok beğendiğim bir topçu değil.
Napoli'de çok izledim.
Bir de bir de hani Galatasaray'ın evet kanat ihtiyacı var ama bu profil mi?
Yani onu söyleyebilirim.
Ben
Yo yani ro- kanat rotasyonuna ihtiyacı var bence. Bence direkt hani ilk on bire transfer o konuda emin değilim işte. Yani rotasyonu orada bir hamle yapılsa hani
ben de emin değilim işte. Rotasyona ne direkt rotasyon oyuncusu olsa daha iyi olurdu.
aynen.
Bence ilk on bire bir oyuncu alınacaksa o- orta saha olur herhalde.
Orta saha zaten bakıyor Galatasaray işte ya e, Mus- Fofana ile görüştü Milan'daki. O gelmek istemedi. Papa Gueye masada varmış ama orada Villarreal galiba kırk milyon gibi bir para istemiş. O da direkt çıkmışlar oradan.
Oo,
Ee, yani bir Lookman şeyi var. İki takım içinden Fenerbahçe hem Galatasaray için ama Lookman'da yani abi kırk beş kırk artı beş gibi bir saçma bir bonservis bedeli isteniyor. Orada iki takım da o yüzden bence biraz e, arka çok abi çünkü bak yaşı biraz daha makul bir yaş olsa ikisi de girebilir o riske de.
çok yaklaşamıyorlar evet.
Ya yaşı yirmi sekiz, ya bir tek bir sezonu var.
Evet bir de abi yaşı yirmi sekiz
Tek iyi bir tek bir tane iyi sezonu var.
ve yani oyunu atletizm üzerine olan bir oyuncunun yirmi sekizden sonra kırk milyona satılması bir tık Arabistan'a mı satıyorsun abi?
Güvenemiyorsun yani. Aynen. Evet.
kırk istiyorsun yani adam için.
Evet evet. Ben çok ama bilmiyorum.
Ya bir buçuk senedir ya finalde Leverkusen'in yendikleri seneden beri top mop oynamıyor bu adam. Doğruya doğru.
E tabii yani oynamıyor.
Ee,
Geçen sene zorlu top oynadı, bu sene de oynamıyor zaten yani.
Yani onun dışında bence Galatasaray'da inanılmaz bir bek de lazım abi. Yani Singo Mingo sakat sürekli çünkü.
Ya, ya Şallay var orada. Şimdi nasıl bir şey istiyor, istediğine bağlı.
Jakob sakat. İşte rotasyon da var.
Şimdi Singo, yani Singo şu an ya otuz milyon bağladığın adamı çöpe atamazsın, tamam mı?
Anladın mı? Rotasyon.
Sakat saklanıyor adam yani.
Abi bağladığın adamı atamazsın ama yani sürekli sakatlık. Ya o e, yirmi sekiz maçın on sekizini kaçırmış şu ana kadar ve hala dönmedi abi bu adam.
Ya o biraz artık şans yani, yapacak bir şey yok. İki maçı var zaten. Bir Alanya maçı deplasmanı maçı. O inanılmaz bir asisti vardı. Hatırlıyordur izleyicilerimiz. Bir de Liverpool maçı var. Ya onun dışında gerçekten ben Singo'nun iyi bir maçını hatırlamıyorum.
Bir de Liverpool maçı.
E, şey olarak zaten çok fazla oynamadı zaten.
Yani hani çok fazla maça da çıkmadı zaten.
Aynen. Aynen.
Hani on sekiz on maç oynamış zaten.
Evet evet.
Sol tarafta hani sol taraf biraz daha güvenilebilir.
Sol taraf rotasyonu bence iyi ya. Eren Elmalı, Kazımcan.
Bence de iyi.
Kazımcan'ın bu çıkışı bence o rotasyonu orada biraz daha şey yapıyor.
Evet.
Eren, Eren Elmalı'yı da anlamak lazım.
Bir
Adam kırk beş gün oynamadı. Antrenman yaptı ama hani çok da aynen.
evet o da maç kondisyonu düşmüş. Yani bir de biz stoper de bakmaları lazım biraz.
Yavaş yavaş toparlamış, toparlıyordu. Stoper bence stoper daha sıkıntı ya. Davinson şu an geldiğinden beri çok yani o ben şu an hani gerçekten Davinson'un o inanılmaz Davinson'dan çıkmış ama çok hata yapıyor.
En kötü sezonunu geçiriyor.
İnanılmaz hata yapıyor yani.
Çok hata yapıyor. Ya bir Tottenham Davinson'u izliyormuş gibi hissetmeye başladım yani.
Hani ve sanki hani e, çok da fazla oyundan düşüyor. Çok fazla hani o şeyin hatalarından dolayı oyundan da o konsantrasyonu kaybediyormuş hissiyatı veriyor. Ya e, bence bir orta saha alacak Galatasaray ama bu orta sahanın e, nasıl bir orta saha olacağı önemli. E, nasıl bir profil olacağı. Lemina'nın profil, Lemina'nın e, iyisini alabiliyorsan bence Torreira onu Torreira yanına çok iyi olur. Ama işte ne bileyim Hakan'dır. O Hakan Çalhanoğlu gitti zaten. Inter direkt reddetmiş.
He, reddetti Inter direkt. Ya kırk onlar da
otuzu otuzu ver otuzu ver getir diyor. Al alıyorsan al diyor ama yani hani onun dışında pazarlık yapmıyorlar.
otuz kırk arası istiyor onlar da ki Hakan için de yani her ne kadar iyi bir oyuncu olsa da
Çünkü Inter bir de şey abi, Inter şu an contender takım, şampiyonluğa gidiyor.
tabii canım en önemli oyuncusunu satar mı adam?
En önemli oyuncularını vermez. Kolay kolay. Ya o yüzden hani Galatasaray orada biraz sıkışmış durumda. Nasıl bir profile gideceği e, biraz merak konusu gerçekten. Ya e, Lemina'nın biraz daha e, şeyine gidecek e, gibi görünüyor. E, genç ve sahada kalabilenine gidecek gibi görünüyor ama ya bilmiyorum, çıkan isimler de hani o konuda dediğim gibi çok da fazla memnun ediyor mu e, Galatasaray taraftarını bilmiyorum. E, yani göreceğiz bakalım. Şu an biraz daha e, Galatasaray transferde çok fazla ismin çıktığı ama hiçbir sonuca varılmadığı durumda.
Evet ya bu çok kötü bir transfer dönemi geçiriyorlar.
Yani ya Galatasaray Ocak'ta genelde ne zaman iyi transfer dönemi geçirdi? Geçen seneki Ocak transferi de çok kötüydü.
Ya ama bu sene yazın da çok iyi bir transfer dönemi geçirmediler bence.
Yazın bence iyi transfer dönemi geçirdiler. Ne yapacak ya bu adam?
Ya bence Osimhen üzerinde çok büyük bir yoğunluk olduğu için bence çok ya son günlerde toparladılar.
Niye kale kaleye Uğurcan'ı aldı.
Son günlerde toparladılar abi. Ka- kaç ay t- transfer yapılmadı ki Osimhen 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 diye.
Ya tamam ama yani
Uğurcan son haftada geldi. Son günde geldi. İlkay son günde geldi.
ya,
Singo son haftalarda geldi. E zaten dört tane beş tane transfer yaptı Galatasaray.
ya tamam ya Sané'yi erken bitirdi mesela. Sané transferi gibi.
Tek Sané'yi erken bitirdi evet.
Yani bence yaz, Ocak'ta genelde Galatasaray iyi transfer dönemleri geçirmiyor. Hani mesela geçen sene bir Cuesta hamlesi yapıldı mesela.
Oo.
Hani ve K, altı sekiz milyon mu ne vermişti Galatasaray galiba ona. Ahmet Kutucu'yu almıştı altı milyon.
Seçim Ahmet Ahmet Kutucu'yu aldı altı milyona.
Yani hani o yüzden Galatasaray genelde bu dönemlerde Jakobs geçen sene geldi.
Ee, Jakobs'u Jakobs'u gene yok ondan önceki sene gelmişti ama gene Ocak'ta gelen bir adam, onu demeye çalışıyorum.
Yazın. Jakobs yazın geldi ya. O yaz geldi.
Ocak'ta geldi.
Yaz geldi hatırlıyorum.
Sacha Boey'i sattıkları Ocak'ta gelmedi mi?
Yok, ben sanki on sonraki yaz geldi diye hatırlıyorum. Ee, e, yani hani genelde zaten Galatasaray bu dönemde iyi geçirmez dediğim gibi ama e, şu an biraz daha hani iyice bir kaos varmış gibi görünüyor.
Yanlış hatırlıyor olabilirim o zaman.
Çünkü ya rakip daha e, özellikle Fenerbahçe üzerinde daha derli toplu ne yaptığını bilen bir rakip var gibi görünüyor ilk defa karşıda çünkü. Çünkü <laughs> normalde Fenerbahçe'de bu durumda olurdu. <laughs> O yüzden Fenerbahçe şu an biraz daha ne yaptığını bilen bir durumda olduğu için Galatasaray daha da bir kaostaymış gibi görünüyor. Ama ya bunlar toparlanır şeyler. Ben hani şu an çok da büyük bir e, sıkıntı olduğunu düşünmüyorum Galatasaray üzerinde. Ama transferler üzerinde ben, beni Galatasaray üzerinde çok da fazla tatmin etmeyen e, hani isimler ve hani profiller dolaşıyor. Dediğim gibi e, göreceğiz bakalım.
Ve abi şu an en büyük sıkıntıları her oyuncudan red yiyorlar.
Evet yani Red ya mesela Fofana dedikleri işte Milan'daki oyuncu.
Ya mesela Can Arman mesela Can Armando olayı
Can Armando ne oldu ben anlamadım. Geliyor mu gelmiyor mu çözemedim onu.
gelmiyor. Şu an gelmiyor. Dönmüş Almanya'ya geri dönmüş.
Ya orada da bir sıkıntı oldu. E, göreceğiz bakalım. Galatasaray için e, gerçekten kritik de bir viraj var e, yarın. E, Atletico Madrid maçı var. Yani eğer
Çok kritik yani bu maçta da bir puan kaybı yapılırsa ve alttaki rakipler kazanırsa ya Galatasaray bu arada yüzde yetmiş ya yetmiş seksen gibi bir oranı var ilk yirmi dört için.
bence ilk yirmi dört kesin yapıyor bu arada Galatasaray. İlk sekiz, ilk sekiz zor. Hani e, kolay değil.
Yok ilk sekiz bu fikstürde abi imkansız yani.
Aynen. Ama e, Atletico Madrid maçı da e, kritik olacak Galatasaray. Osimhen oynayacak mı oynamayacak mı? O da bir e, şey. E, hani ben orada kadroda kadroda olur büyük ihtimalle de.
Oynatırlar büyük ihtimalle. Atletico'ya karşı herhangi bir puan ilk yirmi dördü yüzde yüzleştirir.
Aynen öyle katılıyorum ben de.
E, mağlubiyet de gene yüzde altmış yetmiş bandında tutar. Galatasaray büyük ihtimalle ilk yirmi dörde kaldı yani.
Aynen öyle katılıyorum. İstersen Fenerbahçe'ye geçelim. E, Fenerbahçe'de yani e, galiba Tedesco döneminin en kötü ilk yarılarından birini oynadı. Bir maç geçirdi Alanyaspor karşısında. Ee, yani Alanya çok ekstrem bir golle maçı zaten bir sıfır, yani soyunma odasına bir sıfır önde başlayarak geldi. Yani çok ekstrem bir gol.
Abi o nasıl bir goldü ya?
Ona ona yapacak ona yapacak hiçbir şey yok yani.
O çok çok iyi vurdu. Yani gerçekten çok iyi.
Ona yapacak hiçbir şey yok abi yani. Ama ondan sonra hani evet Fenerbahçe hemen cevap verebildi Talisca'yla. Hemen bir hızlı cevap verdi ama on, yani golden sonra Fenerbahçe ne oyunu alabildi ne bir şey yapabildi. Yani Alanya yani inanılmaz bir ilk yarı oynadı.
Alanya çok iyi oynadı.
Yani Fenerbahçe top göstermedi.
Gerçekten benim
Fenerbahçe yani Alanya bir ara zaten hani altı dakika falan full pas yaptı. Hani full hani ve Fenerbahçe top alamadı.
hmm, full pas yaptılar.
Bu hani çok önemliydi.
Fenerbahçe top verdikleri anda inanılmaz bir pres. Ben hani çok iyi pres de yaptılar bu arada. Ee, abi işte Anadolu Kulübü gerçekten böyle olacak ya.
Evet, yani iyi bir orta saha ikilisi, Maestro ve Muketa ikilisi de e, Fenerbahçe orta sahasını iyi kitledi.
Yani böyle olacak yani.
Hani orada iyi işler yapıldı gerçekten. Ve hani e, yine iyi, iyi duran toptan da bir gol de buldu. Fenerbahçe orada savunmada bence bir hatası var. Yani yerleşi yerleşme hatası, adam paylaşma hatası var orada. Çok boş kalıyor e, kafayı vurduğunda.
Tabii canım.
E, Muketa.
Ederson da yani abi
Ederson da hiç uçmadan direkt öyle takılıyor.
hiç abi, geç falan.
Hiç hava yapmıyor yani. Aynen öyle. Onda, onda iyi bir gündeydi zaten. E, ondan sonra da yani bir tane kaçan pozisyon var. Direkten dönen o senin bahsettiğin pozisyon işte. O gol olsa belki daha farklı bir şey konuşuyorduk bugün ama
O gol olsa büyük ihtimal beraberlik ya da mağlubiyet olurdu Fenerbahçe tarafında. Ben evet çok gol olacağını be- kazanabileceğini düşünmüyorum.
yani ama işte o ki o pozisyon da çok iyiydi. Yani o pozisyon hazırlanışı da çok iyi pozisyondu.
Çok iyi hazırlanmış. Evet, çok iyi hazırlanmış bir pozisyon.
Yani Fenerbahçe açısından ilk yarı çok kötüydü. Alanya açısından ilk yarı inanılmaz iyiydi. Sonra Fenerbahçe hani bir değiş, e, değişiklik yaptı. Fenerbahçe, e, Yiğit Efe'yi aldı. Yiğit Efe, Semedo'yu çıkardı. Yiğit Efe ile beraber arka artık üçlü bir savunma yaptı. Guendouzi ve Mert'i beklere gönderdi. Daha böyle hani o Alanya'nın o baskısını kırdı. Çünkü üçlüye basmak o kadar kolay olmuyor. E, tek santraforda.
Evet.
O üçlüyü kurdu veya üçlü beşli fark etmez. Yani o e, baskı hattını, savunma hattını kurdu. Baskıyı kırdı. Daha fazla topla bir şey üretmeye çalıştı ve Fenerbahçe hani net bir bu planıyla maçı kazandı aslında. Hani direkt e, basit bir şekilde böyle pozisyonlara da girdi. Ya zor bir deplasman. Alanya deplasmanı zor bir deplasman gerçekten. E, ki Galatasaray da burada iyi top oynamadan kazanmıştı.
Galatasaray da çok zorlanmıştı bu arada burada.
Zaten içeride Alanya biz iki iki berabere kaldık. Yine iyi bir maç. Alanya gerçekten Anadolu'da bence hani e, harbiden kalburüstü takımlardan biri. Çok iyi bir takım. Ben çok beğeniyorum Alanya'yı. İyi bir orta saha ikilileri var. Maestro, e, Mucheta ikilileri de çok iyi. E, Maestro zaten on milyon istiyorlar yani Maestro'ya. Yani neden de belli. Çok genç de bir adam. Yani bunların etkisi var e, Alanya'nın iyi futbolunda. Ama yani Tedesco da e, hani bir şeyleri değiştirebildi. İşte bench'in önemli olduğunu tekrar gösterdi burada. Yani e, abi yedekten olabildiğin adamlar işte maçı döndürebiliyor sende. Bu da e, Fenerbahçe için önemli oldu. Ve Anderson Talisca yani. Yani gerçekten bu sene inanılmaz bir topçu.
Talisca, Talisca, Talisca.
Ya ve hani bu bak bu golleri mesela yetenek golleri değil mesela attığı iki golde.
Yani
Yani işte atıyorum iki, ilk gol biraz daha takipçilik, takipçilik hani o isteme şeyi var.
ilk gol çok iyi bir çok iyi takipçilik.
İkinci golde yine hani oralarda olma. Hani Talisca'da şey vardı. Geçen sene şeydi, uzaktan vuruyor gol atıyor gibiydi. Hani geçen sene öyleydi.
Ki bu sezon çoğunda da öyleydi bu arada.
Yani öyle ama en azından oyuna katkısı var gibi görünüyor Talisca'nın şu an bu sene.
Ya şöyle bak.
Hani fiziksel kalite abi bir tane pozisyon var, topa basıyor, topu alıyor.
İlk golde
Ben dedim ki ne yapıyorsun sen ya dedim.
topu aldı evet. <laughs> Ne haber dedim, "Lan sen hayırdır ya."
Sen, sen, sen böyle bir topçu değilsin yani. Hani Tedesco gerçekten onu çok değiştirdi. Çok belli ve hani motive de olmuş durumda. Zaten kontratı da kaptı gibi. Resmi bir açıklama gelmedi ama iki yıllık, iki yıl beş milyonluk bir sözleşme imzalamış Fenerbahçe onunla. Yıllık beş milyon euro. iki yıl, iki artı bir mi? iki yıl mı öyle bir sözleşmesi olacak. Yani hem maaşını indirime gitti ama uzun bir kontrat aldı. Çünkü o da otuz üç yaşında artık yani. Onda yaşı var. Ee, hani o yani öyle bir şeye gitti. Fenerbahçe için bu sene gerçekten en önemli hücum silahlarından biri Talisca. Ee, bu forvetsizlikte yani Jhon Duran ve En-Nesyri'den istediğin net performanslar alamadığın denklemde Talisca gerçekten o konuda çok e, şey oldu. Yani iyi bir e, gündü, iyi bir <clears throat> maçtı. Yani sondan toparladığı iyi bir maç oldu Fenerbahçe adına.
Abi bu arada maçın en ikonik anı büyük ihtimalle Tedesco'nun Asensio'ya dört tane şeyle anlattığı taktik.
Evet, şeyle, şişeyle taktik anlattı. Yani abi Tedesco gerçekten
Sonra ondan sonra da Asensio'nun Mükemmel bir pası var Talisca'ya ya. O ikinci goldeki pas muhteşem yani.
Evet. Evet evet. Yani Talisca gerçekten, Asensio gerçekten bu takımın her şeyi oldu bir anda. Yani iyi bir maçtı Fenerbahçe adına. Fenerbahçe transfer e, gündemi şu an biraz daha sakin durumda. Yani Kante'de
Sakinleşti ya. Bu Kante'yi alamamaktan sonra sakinleşti.
Kante al- alınamayacak gibi görünüyor. Çünkü Al Ittihad biraz daha hani orada e, diretiyor. O da Fenerbahçe yönetici- yönetiminin başarısızlığı. Oldu oldu deyip açıklama yaparsan adamlar da e, şey yapıyor yani. Hallettik hallettik diye şey açıklaması yaptıktan sonra e, Erden Torunoğlu'nların galiba. O açıklamasından sonra Al Ittihad biraz şey yaptı yani.
Hı. Ya orada anlaştık şey tarafıyla anlaşılmıştı. Orada bence e, e, bence medyaya yanlış duyuruldu.
Ama işte yani yanlış o açıklama işte o açıklama biraz e, Al Ittihad'ı galiba sinirini bozmuş durumda. Bonservisini var al diyor e, şu an. Yani Kante olursa inanılmaz olur. Zaten bunu konuşmaya herkes konuştu zaten.
Yani
Bizim için konuşmaya gerek yok ama olmazsa da inanılmaz karalar bağlamaya gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyorum ben.
yok ya, en büyük ihtiyacımız değil artık Guendouzi transferinden sonra. Ya bence hani ben hala Fenerbahçe e, gündeminde santrafor olmaması biraz üzmüyor değil.
Yani ya şöyle bakıyor. Büyük ihtimalle Talisca ile Duran'la orayı hallederim diye de bakıyor herhalde hoca. Yani anlaşılır bir durum. Hmm, Yani kanat arıyorlar şu an işte.
Sonra şu an bir evet şu an bir sol kanat arayışına girmeleri <laughs> lazım büyük ihtimalle. Çünkü Kerem
Kerem çok kötü durumda. Gerçekten çok kötü durumda. Top oynamıyor. Ee, yani
Nene de çok geldiğinden beri zaten gene hani ya rotasyon ama yani o da ilk on bir oyuncusu değil.
Nene hadi biraz okeyim yani. Nene'den aynen. Evet, o da ilk on birde sıkıntı yaşıyor. Fenerbahçe biraz daha şu an transfer gündemi biraz daha durmuş, e, daha böyle eldeki oyunculardan çıkma durumunda. İşte İrfan Can'ı kiraladı Kasımpaşa. Cenk Tosun'dan çıktı. Szymański Rennes'e gidiyor. Bu e, İrfan Can Eğribayat gitti.
İrfan Can Eğribayat Samsun'a gitti.
E, bu e, eğer bir o Kante gelecekse Fred'in ayrılığı konuşuluyor orada. E, bir olası bir ayrılık konuşuluyor. Yani hani Fenerbahçe şu an biraz daha gidenler e, önemli durumda. E, ve Perşembe günü de önemli bir maç var Aston Villa karşısında. Orada alınacak bir puan veya puanlar ilk sekiz adına Fenerbahçe için çok önemli.
John Duran da oynayacak bu arada eski takımına karşı.
John Duran da oynayacak. Evet, John Duran'dan da bir şeyler bekliyoruz ama Aston Villa çok iyi durumda şu an. Hani e, Premier Lig'de üç, üçüncüler mi, ikinciler mi neydi?
Maalesef.
Tam hatırlamıyorum şu an.
Premier Lig üçüncüsü abi bize neler neler yapar. Psiko manyak mısın sen ya?
Ki bak sene başında oynasak çok üzülmezdim. Hani der ki ulan Aston Villa şu an biraz sallantı. Unai Emery orada inanılmaz topladı takımı. Şu an Aston Villa biraz daha iyi durumda takım yani.
<laughs> Yani
Uçuyor kaçıyorlar gerçekten.
Aston Villa Premier Lig üçüncüsü büyük ihtimalle bizi öyle bir tempoya yaşatacaklar ki bizim oyuncular on beşinci dakikada nefes nefese kaldıklarını falan görebilirsin yani.
Aynen öyle. Zor maç olacak. Onu da göreceğiz bakalım Perşembe günü diyelim ve e, Beşiktaş Kayseri'ye geçelim. Yani e, bu maçı
Deli yaptı yapacağını. Köylünün delisi yaptı yapacağını diye der miyiz?
Ya şöyle de diyebiliriz ya, Beşiktaş inanılmaz bir maç oynadı. Çok kaçırdı. Çok pozisyon da verdi. Ya inanılmaz rock'n'roll futbolu vardı. Gerçekten bir o taraf bir o taraf.
<laughs>
Ama ben yani dak- ellinci dakikadan sonra Beşiktaş atacak diyordum zaten. Sana da söyledim. Beşiktaş bugün gol atacak diye.
Söyle.
Atamaması beni çok şaşırttı. Hala atamıyor. Yani bir şey deniyor. Yani gerçekten çok beceriksiz bir ileri hattı var Beşiktaş'ın. Çünkü çok pozisyon girdi. İnanılmaz X C üretti. Abi yok, atamıyor yani. Pozisyona giriyor, atamıyor.
Tammy Abraham.
Ya Tammy Abraham istekliydi ama ya Tammy Abraham zaten kari- şu an Beşiktaş kariyeri abi çok istekli ama atamıyor.
Tammy Abraham. Tammy Abraham sadece istekli.
Yani abi istekli tamam da hani istek de bir yere kadar.
<laughs> Sadece istekli. Tammy Abraham kariyeri boyunca böyleydi bu arada. Yani Chelsea'de de çok kaçırıyordu ama abi isteği var.
Aynen öyle. Abi çok istekli.
İşte e, İtalya'ya gitti.
Tamam da yani istekli de istekli de kaçırıyor işte, sıkıntı o zaten.
Abi istekli. Kaçırıyor. Sıkıntısı o, aynen öyle.
Hani e, ya ama yani El Bilal iyi bir şekilde gol attı.
Ben, ben, ben bir ara e, spikerin ağzına Rashica düşmüyordu. Dedim herhalde Rashica kaç tane pozisyon kaçırıyor kim bilir.
Yani çok kaçtı gerçekten Beşiktaş adına. Yani inanılmaz pozisyonlar kaçtı. Ya Kayseri'de yani Kayseri'de ön hattı biraz iyi olsaydı bu maçı üç dörtleyebilirdi yani. Hani orada orası da çok beceriksizdi. Çünkü ya Beşiktaş'ın futbolu şu an şöyle abi, önde inanılmaz baskı, arka alan bomboş. O geçişi iyi oynayan takım pozisyon buluyor. E, Kayseri'de çok fazla pozisyon buldu ama yani beceriksiz ayaklar var. Çok fazla tercih hatası var. Onlar da çok kaçırdı. Yani doksan artı beşte El Bilal Toure'nin golüyle çok güzel bir orta Orkun'dan bu arada. Yani gerçekten orta çok iyi. Yani gol attı ve hani Beşiktaş en azından üç puan aldı. Lider puan kaybetmişken orada da yani, yani lider puan kaybetmişken şu an her takımın kazandığı puan çok önemli yani.
<laughs> Ya Beşiktaş, ya Beşiktaş, ya Beşiktaş'a hala biz şampiyonluk yarışı içindeyiz laflarını gördükçe gülesim geliyor ya.
Ya zaten ya orada bence şöyle bir şey var. Ya şu, e, transfer dönemi Beşiktaş taraftarı açısından iyi gitmiyor yani kendi adları, adlarına. Ama bence Bence tam tersi, bence Beşiktaş'ın arasında çok makul gidiyor.
Daha transfer yapmadılar. Konuşulan bir oyuncu da yok.
Yani çıkması gerekenden çıktı. Rafa gidiyor büyük ihtimalle. E, Demir'e geç satıldı. E, Tammy Abraham'ın satılması konuşuluyor. E, Mert'ten memnun değildin çıktın. Jurasek'ten memnun değildin çıktın. Yani herkesten aslında çıktın. E, Paulista bir şekilde yani bir sorun oldu ama gitti. Yani sonra gitti. Yani Beşiktaş aslında çıkabileceği çoğu oyuncudan çıktı yani.
O da şeyden dolayı nereye gitti o? Brezilya'ya döndü değil mi?
Ülkesine döndü. Annesinin rahatsızlığı varmış. Ondan dolayı o da gitmek zorunda kaldı. Yani hani aslında çıkabileceği çoğu oyuncudan çıktı. Yani kadro boşaltması denilen şey vardı ya Beşiktaş'ta gerekiyor deniyordu. Bir anda boşalttı aslında.
Hı hı.
E şimdi makul eklemelerle belki bu sene olmasa bile belki sene iyi transfer, yani transferler belki contender bir takım olacak Beşiktaş bir anda. Yani bunlar gerçekten önemli hamleler. Ya orada e, şu an e, işte transferler Jorgensen konuşacak Chelsea'den kiralık kaleye. Orada bir orada bir e, galiba kira, Chelsea'nin kiralık kotası dolduğu için şu an o transfer biraz daha durmuş durumda.
Evet, o konuş. Hiç şaşırmam biliyor musun?
Daha farklı bir
Yani be- herkesin yıl, yılda bir on on beş tane oyuncu kiralık yolladıkları için dolmuş olabilir gerçekten.
Aynen öyle. İşte hani orada o şey var. Sol bekin Nuno Tavares eklemesi düşünülüyor. Bir de stopere e, Wolf, Wolverhampton adam da adamın adını söyleyemiyorum ve unuttum şu an. Onu alacaklar gibi görünüyor ama şu an bu üçe üçe tıkanmış durumda galiba.
Onu on Onu on dört milyona alıyorlar.
Yani Jorgensen tarafı biraz Chelsea bekleniyor. Nuno Tavares de bir, bayağıdır yazılıyor ama hala bir gelişme yok. E, aynı şekilde o stoper için de e, şey geçerli. Orada da bir anda Wolves galiba yani oyuncuyla anlaşmışlar ama Wolverhampton bir anda on dört artı bir e, bedel bir, bir şey bir para daha istemiş de tam hatırlamıyorum onu. Hani orada yine onlar tıkanmış durumda. Ya Beşiktaş üzerinde de hani şu an transferler evet gelmiyor. Taraftar biraz şey ama e, yani görmek lazım birazcık da. Ben hani e, biraz daha doğru bir yolda olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. E, yavaş yavaş abi bu sene olmaz yani. Bu seneyi bırak. E, çünkü iki takımla yapış, e, şey yapıyorsun ve senin de kadron öyle bir kadro değil şu an. Yavaş yavaş seneye yani bir hem bu transfer dönemi makul eklemeler hem de yazın yapacağım makul eklemelerle birlikte bir anda ki şu an inanılmaz bir para da girecek e, kulübün kasasına. Ya Demir Ege'den yedi buçuk geliyor. İşte Rafa giderse yedi buçuk artı yani maaşın maaşından da maaşı da gidecek sonuç olarak.
dokuz dokuz direkt dokuz. Maaşından da kurtuluyorsun.
E Tammy Abraham da gitme ihtimali var. Oradan da iyi bir e, yüklen.
Onun Premier Lig'den isteği varmış. Ya bence hani o da açık olabilir.
E, ülkesi Aston Villa geliyor.
Sonuçta ülkesi olduğu için.
Yani Şampiyonlar Ligi takımı bir nevi yani Aston Villa'da. Büyük ihtimal Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Hani öyle bir durum olursa. Hani makul bir istek. Yani bir anda aslında iyi de para girmiş olacak Beşiktaş'ın kasasına. Hem bu e, kış Ocak transferlerinde aynen
Maaş yükünden de kurtuluyorlar abi. Tammy Abraham'la da hem iyi bonservis üstü iyi maaş verdiler. Ondan da kurtulmak iyi olur bence.
evet. Ya o yüzden hani Beşiktaş'ın yapacağı hani hem bu transfer dönemi hem de yazın yapacağı bir transfer dönemi, transferlerle, yani makul eklemelerle, iyi eklemelerle yani bir anda contender bir takım olabilirsin yani şampiyonluk adına.
Performans yok yani.
Orada da işte Beşiktaş'ın hamleleri e, önemli görünüyor. Ekleyeceğim bir şey var mı Beşiktaş'la ilgili?
Yok hayır.
O zaman e, on dokuzuncu hafta şeyine bakalım, sonra kaçalım. E, bu arada Trabzon'da Kocaeli'yi yendi. Ernest Muçi'nin e, golüyle son dakika. İyi bir maçtı o da. Yani e, iki takım yani Trabzon'da hala biraz sallantıda ama yani zar zor kazanıyor ama onlar da bir şekilde kazandılar. E, ilk Cuma günü Trabzon Kasımpaşa ile içeride oynayacak. E, Kasımpaşa'da yani e, Emre Belözoğlu döneminde dört maç gol yok. Yani üç maç sıfır sıfır. İnanılmaz bir dönem geçiriyor gerçekten. Galatasaray Karagümrük deplasmanı e, Okan Buruk'un en sevdiği stadyuma gidiyor. Olimpiyata gidiyor Galatasaray.
Ya evet, ayıp. Ayıp.
<laughs> Fenerbahçe'de de pazar günü Göztepe ile içeride oynayacak.
Ayıp. Ayıp.
Göztepe'nin de iki stoperi dün e, sarı kart gördü. Hamilton ve şey. E, neydi diğer adam?
Cezalılar mı?
Cezalılar yoklar. Orada da o sıkıntı olacak Göztepe açısından.
Hafta içi en büyük sıkıntı Avrupa maçları. Hem Fener hem Galatasaray'ın ikisinde çok zor Avrupa maçları var.
Evet.
Samsun'un kimle oynadığı onların bitti lan. Doğru. Onlar altı maçta.
Samsun'da yok. Eşleştiler de kimle onlar değişik bir takımla eşleştiler, hatırlamıyorum şimdi ismini.
Ha, adını bilmiyorum.
Evet, adını söyleyeyim.
<laughs> Herhangi bir köy takımı gerçekten.
Abi konfer- konferans konferans biraz öyle bir yer maalesef.
Onunla eşleşmiş olabilir.
Evet. <laughs> Bir, bir süre.
Ee, Atletico Atletico gelmiş. Ee, onlar da birkaç video düştü. Ee, komik komik videolar önüme düştü biraz.
Hı.
Ee, editlenmiş.
Anladım.
Fenerbahçe'de Aston Villa ile içeride oynayacak. Ya Aston ikisi de içeride oynayacak ama
İçeride oynayacak, evet.
Göreceğiz bakalım. Beşiktaş da Eyüp deplasmanına gidiyor.
Fark etmez yani.
Onu da söyleyelim. Ve Eyüp de yani Allah'a emanet bir durumda. Son dakikalarda belki puan kaybettiler Konya karşısında ama e, yani zaten kayyum var takımda. E, oyuncular da gitti. Orada biraz daha karışık. Beşiktaş için daha makul bir e, kolay bir maç olmasını bekleyebiliriz, düşünebiliriz diyelim. Ve ekleyeceğim bir şey yoksa kapatalım.
Yok, kapatabiliriz.
İyi, yirmi beş dakika güzel futbol konuştuk. <laughs> E, siz bu transfer dönemi hakkında ne düşünüyorsunuz? E, yorum olarak yazarsanız mutlu oluruz. Siz de gelin konuşalım. E, sizin de düşünceleriniz bizim için önemli. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz diyelim ve kaçalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.